Arkadaşlar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle konuşmamı iki başlıkta toplayacağım. Birincisi, Buca bölge planımız geçti. Bugün bir itirazlar, daha doğrusu reddolundu. Ben her zaman bölge planlarının çok önemli olduğunu ve takipçisi olduğunu düşünen bir arkadaşınızım. Yani parsel bazında değil ve Buca'mıza gerçekten çok büyük katkı sunacak. İkincisi de aslında artık son 5 senenin son bir ayına girdik ve bir veda zamanı da geldi. İşte benim hep kaderim de ithal olmaktır. <laughs> Şimdi Bakırköy'de belediye meclis üyesi olduğumda Şişli'den Bakırköy'e gitmiştim. O ortalık ayağa kalkmıştı. Vay efendim ithal istemiyoruz falan, aslında bir mahalle değiştirmiştik ama tabii ben de o tarihte tepkilerin önüne <laughs> geçmek için hani bir direkt meclis üyesi olarak bize fazla giydiriyorlardı. Dedim ki ben bu belediye başkanının yancısı olarak geldim Bakırköy'e dedim. Ne küfür edecekseniz buna edin dedim. Sonra da bir şey oldu, işte yandan geldiydi ama candan oldu diye. Burada da bir 5 sene ithal olduk ama artık yerli olduk. Yani şimdi burada yani 10 sene belediye meclis üyeliğim bitmiş oluyor. Tabii siyaset devam edecek. Yani siyaset, yani evlilikte olsun, sokakta olsun, kahvede olsun siyaset devam edecek. Bir bitiş yeni bir başlangıçtır diye düşünüyorum. İşte bu yeni başlangıçta ne olabilir? Yani neler yapabiliriz? Yani kendim siyaset mesela meclis üyeliğine çok önemserim ve meclis üyelerinden belediye başkanı olmasını çok da doğru bulurum. Yani nasıl ki hukuk fakültesini bitirirsiniz, staj yapmadan avukatlık yapamıyorsunuz veya hakim savcılık yapamıyorsunuz. Ben buranın da bir okul olduğunu, Allah'tan bizim taraf iki kişiyle biraz meclisin namusunu kurtardı. İki meclis üyesini belediye başkanı adayı yaptık. Sizin taraf sıfır herhalde. Değil mi? Var mı sizde? O tarafta var mı? Ha pardon, biz üç kişi. Peki o zaman biz daha peki o zaman üç kişiyle bizim taraf namusu kurtardı. Ben açık ve net söyleyeyim. Özgür'ün mesela Hamza Dağ yerine Özgür'ün başkan, belediye başkanı, büyükşehir adayı olsa çok daha mutlu olurdum. Açık ve net. Yani şimdi benim bakış açım bu. Ben yani şeyi yok. Ha bizim partimize de bakın yani şimdi benim eleştirim kendi partime de var. Yani şimdi biz de bir partimizde bir değişim denildi, bir devrim denildi. Ama ben bakıyorum yani değişim ve devrim kelimelerini kullananlar, yani benim vicdanım bir kere Tunç Başkan'ın bir dönem daha devam etmesi yönündeydi. Ama parti böyle bir karar vermiş.
Şimdi ama eleştirmiş şimdi bizim siyasette iki taraf için de geçerli bu. ŞYZD diye bir kavram var. Şimdi yeri zamanı değil. Şimdi neden? Çünkü bir yere aday olacaksın. Ya meclis şimdi bitiyor, milletvekilliği bitiyor, belediye başkanı adaylığı başlıyor. Ya şimdi partiye bir şey demeyeyim. Belki belediye başkanı olurum. Belediye başkanlığı gidiyor diyelim. Ya meclis üyesi olurum. En iyisi aslında muhtarlık. Yani ben bakıyorum <laughs> yani şeyde. Ama bu 5 yıl benim için tabii herkesin sorduğu şu, 10 yıldır belediye meclis, hani profesyonel meclis üyesi gibi oldum aslında. <laughs> Yani 10 yıldır belediye meclis üyeliği yapıyorum. 10 yılda o kadar güzel dostluklar kazandım ki, yani ve bundan sonra da İtalya'm bitti ve ben İzmir'de devam edeceğim Özgürcüm. Ankara, yani teklif geldi dediler bir Ankara'ya da yapın <laughs> dediler ama yeter artık. Yani ben hani biraz bir yerde kalmam lazım. Vallahi sizleri tanıdığım için çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. Bana sahip çıktınız. Yani AK Partisi, CHP'si, Hüsnü Boztepe'ye ayrıyeten teşekkür ediyorum. O daha fazla sahip çıktı. Şimdi Allah var. Yani <laughs> şimdi hepinize inşallah yeni siyasette, yeni hayatta beraber oluruz. Mutlaka birlikteliklerimiz olacak. Yani bir veda da etmek istedim. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Başka?